Evet. Merhaba çocuklar. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Evet, dersimizden sonra her zamanki biliyorsunuz bu şarkıyla, heykel şarkısıyla oynayacağız.
Heykeller, her canlanır, insanlar gelince donatılır.
Vereceğiz coşkuyu dersten sonra. O küçük ödülleri almamız gerekiyor.
Takılma, kimseye takılma, sen yetersin
İçten patlayan o enerjimizi dışarıdakiyle de aldığımız zaman çok güzel bir mutluluk yaratacağız.
Heykeller, her canlanır, insanlar gelince donatılır.
Çocuklar, dersimiz müzik dersimiz. Dersi başlatıyorum.
Haydi dans et durma, kimseye takılma, sen yetersin.
Müziği kapatıyorum ve dersin sonunda oynamaya hazır olun. Evet çocuklar, bugün müzik dersimizde Bulut Olsam şarkısını öğreneceğiz. Ve Bulut Olsam şarkısının içerisinde e, yarım vuruş var. Yarım vuruşları öğreteceğim. Ondan sonra notaları göstereceğim. Derken flütle çalacağım. Size ses melodilerini yakalatmak için, zenginlik katmak için, yani kulak aşinalığınızı sağlamak için akordeon ve yan flütle çalacağım. Her neyse. Biz dersin sonunda bir ders daha yapacağız biliyorsunuz. Dans. Bazı insanlar bunları dans olarak gör, dansı ders olarak görmüyor. Hayır. Dans bir derstir çocuklar. Neden ders biliyor musunuz? Çünkü vücudumuzu kullanmayı biliyoruz. Nasıl hareket edeceğimizi öğreniyoruz. Alanı kullanmayı öğreniyoruz. En önemlisi üç M'yi öğreniyoruz biliyor musunuz? bir. Mutluluk. iki. Motivasyon. Çünkü dersten sonra mutlu oluyorsun ve motive oluyorsun. O motivasyonu, enerjisini ne yapmak, yapman gerekiyor? Orada enerjini sunman gerekiyor. Biz de dansı tercih ediyoruz. Evet. Sonra en önemlilerinden bir tanesi mantık. Yani akıl yürütüyoruz. Daha büyük bir noktaya gelmek istiyorsa dördüncü M'yi yapacağız. Mizah, neşe, heyecan, coşku, mutluluğun ötesi yani çocuklar. Bunlar dillere dökülecek. O yüzden çocuklar dersimizi başlayalım, bitirelim ve bir an önce oyunumuza başlayalım. Hazırsanız başlayalım. Video kamerayı elime alacağım. Evet. Hoppa. Geldik notamıza. Çocuklar, bulut olsam notası. Şimdi şuradaki iki tane içi kara, karalı, çubuklu ve şurada birleştirilmiş notamızı görüyorsunuz değil mi çocuklar? Normalde bu şöyle iki ayırdığımız zaman şöyle kuyruğu vardır. İkisini ayırıyorum. Ve bu yarım vuruştur çocuklar. Yarım vuruş. Yani bir vuruşu ikiye bölüyoruz. Ekmeği ikiye böldüğümüz gibi yarım vuruş. Tamam çocuklar. Mesela bu burada ise Burada ise evet. Burada bir vuruyorsun ama bunu yarım yarım. Yani iki notayı ayırıyor. İki notayı yarıya bölüyorsun. Mesela fa ve solü ikiye bölmüş. Fa sol, fa sol, fa sol la la la. Gördüğünüz gibi fa sol la la la. Bir vuruşu iki notaya böldük. Yarım yarım eşit. Şimdi gelelim diğer kısımlarına. Fa sol la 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 fa sol la la. Boş. Bu bir vuruş biliyorsunuz. La sol fa la sol la sol la fa fa. Tekrar diyor. Dikkatinizi çekiyorsa başa dönüyorum. Fa sol la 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 fa sol la la. Boş. La sol fa la sol la sol la fa fa. Boş. Ve burada bitiyor. Şimdi çocuklar bu boşluklara dikkat etmemiz gerekiyor. Burada tekrar var. Buradan gene dönüyoruz. Tabii ki buradan buraya dönüyoruz. Ben burada e, çünkü havada bir top olsak diyor. Sinop'a doğru gezinirdim ve böyle devam ediyor. Yani birincisini okuyoruz şurasını. Sonra ikinci kısma geçiyoruz. Sonra üçüncü kısma geçiyoruz. Mesela havada bir top bulut olsam ne güzel parasız dolaşırdım. Boş. Sinop'a doğru gezinirdim. Boş. Oradan Hatay'a süzülürdüm. Tık. Burada boş demiyoruz tabii ki. Ben sadece sizin anlamanız için söylüyorum. Ne şirin bir yurt bu güzel yurt. Denizi, güneşi, havasıyla. Gördüğünüz gibi çocuklar çok güzel bir şarkımız. Şimdi son kez bir daha yapıyorum. Tı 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 tı. Bakın burada bir şey yapmıyorum. Sadece vuruyorum anlamanız için. Evet. Şimdi son kez yapıyorum. Fa sol la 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 fa sol la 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 sol fa la sol la sol la fa fa. Tamam. Şimdi flütle çalacağım. Kamerayı eski yerine koyacağım. C.
Evet. İnşallah beni görüyorsunuzdur çocuklar. İşte bazen böyle müzdarip oluyoruz. Zor durumda kalabiliyoruz. Olsun. Şimdi çocuklar fa, sol, la, la. Evet, fa, sol, la. Tekrar yapıyorum. Ayağımı vuruyorum. Siz böyle yapmayın. Çünkü kafanızdan o boşluğu yakalamalısınız. Sadece e, videodan hissetmeniz için vuruyorum. Evet. Şimdi e, şöyle yapalım. Tek tek gösteriyorum. Tamam çocuklar. Fa, sol, la, la. Fa, fa, sol, la, la. Boşluk. La, sol, fa. La, sol, la. Sol, la, fa, fa. Evet. Şimdi flütüme geldik. Yan flüt. Şimdi çocuklar dikkat edeceğiniz nokta o boşluklarda flüt çaldığınız zaman nefesli çalgı olduğu için orada ne yapmalısınız? Nefes alırsanız sizin için iyi olur. Zorlanmazsınız. Evet. Benim bunda zorlandığım gibi. Akordeon biraz ağır olduğu için ve takmak gerekiyor. Evet. Başlıyorum. Evet. Havada bir top, Bulut olsam ne güzel parasız dolaşırdım. Evet, bu şarkıyı çocuklar çalışırsınız ve böylelikle notaları öğrenmiş olursunuz. Kulak ritmi algısı oluşur ve kendi eserlerinizi yakın zamanda çıkarmaya başlarsınız. Bugün yarım vuruşu, zaten önceki derste bir vuruşu, fa, sol ve la'yı öğrendik. Notalarını öğrendik çocuklar. Bir de bir vuruş boşlukları öğrendik. Tekrarları da yaptık. Böylelikle bitti. Ne yapalım? Oyun zamanı. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Hu, hu.
Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşınla mı? Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, Böyle mi dursam? Aşağıda mı? Yukarıda mı? Yoksa bir arkadaşımla mı? Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Kendinize iyi bakınız çocuklar. üç M'yi unutmayın. Ama niye dördü gösterdiğimi biliyorsunuz. Çünkü en sonda mizah var. Bunu değerlendirin.